Yapacağız.
Evet, Ebru Hanım'la beraber 25 metre geri geri ve ani fren istasyonundayız şu anda. Ani fren yapacağız. Ebru Hanım, 30 kilometre hıza çıkıp ani fren yapacağız. Bas şimdi, bas gaza, bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas frene. Evet. Bu zaten sınav günü çok fazla sıra olacağı için böyle çok fazla da gitme şansın olmayacak. Ani frenler böyle yapılıyor. Tamam. Evet, şimdi geri geri geleceğiz 25 metre. Burada sağda kaldırım var. Sol tarafta da göreceğiniz gibi, onu da göstereyim. Sarı çizgiler var. Sarı çizgiler çıkmayacağız. Sarı çizgiye doğru gidiyoruz. Ters tarafa çevireceğiz biraz direksiyonumuzu. Yani arabanın yürüyelim Ebru Hanım. Yürüyelim. Arabanın arka tarafının gittiği yerin tersine birazcık çevirince normal düzene girecek. Mesela şuradan çizginin bittiği yerde de burayı kontrol edeceğiz. Şimdi bakalım. Kaldırımı. Evet, kaldırım devam ediyor. Tamam. Şimdi tekrar ani fren yapalım. Önümüz boşaldı. Evet, ani fren böyle yapılıyor. 30 kilometre hıza çıkacağız. Evet, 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 evet. Bir anda fren yapacağız. Evet, çok güzel. Harika. Evet, komisyonun istediği bu işte bizden. Ebru Hanım, düşünceleriniz?
Düşüncelerim çok zor değil.
Evet.
Adaylarımızın hepsinin başaracağına inanıyorum.
Teşekkür ederiz. İnşallah birilerine faydası olur.
İnşallah.
Bunu YouTube'da paylaşacağız. İznin var değil mi?
Tabii ki.
Tamam, teşekkürler. Sağ olun.